Bu hikayeleri küçümsemeyin. Son derece ciddi konular. Mesela 2020'de Trump seçimi kaybettiğinde elinde hiçbir kanıt olmamasına rağmen seçimler çalındı dedi. Seçimlerde hile yapıldı dedi. Ama elinde hiçbir kanıt yok. Ne oldu? Onun yalanlarını dinleyenler 6 Ocak 2021'de kongreyi bastılar. Yani yalan üzerine inşa edilmiş hikayeler Trump'ın ana söylemini oluşturuyor. Gelelim Ukrayna meselesine. Eğer demokrasileri korumak ve Rusya'nın saldırganlığını engellemek istiyorsak Ukrayna mutlaka desteklenmeli. Trump gibi ne istediği belli olmayan, demokrasileri iplemeyen kişiler için Avrupa'nın güvenliği, NATO'nun sorumluluğu, uluslararası anlaşmalar gibi konular önemli değil. Bundan dolayı Trump ve yardımcısı yeteneksiz J.D. Vance Ukrayna'ya gıcık olmuş durumda ve yalan söylüyorlar. 350 milyar dolar harcadık diyorlar. Hayır, 119 milyar dolar harcadılar. Ukrayna çökmek üzere diyorlar. Hayır, aslında Rusya çökmek üzere. Bir önceki videomda bunu anlattım, izleyebilirsiniz. Savaşı Ukrayna başlattı diyorlar. Buna cevap bile vermiyorum. Bu komik zaten. Zelensky için komedyen diyorlar. Konumuzla ne ilgisi var onu bilmiyorum. Zaten suçlayacak bir şey bulamadıkları için komedyen ya da palyaço diyorlar. Tam bir Rusya dezenformasyon kampanyasının bir sonucu. Ayrıca Zelenski'yi seçimleri ertelemekle suçluyorlar. Milyonlarca kişi ülkeden kaçmış. 1 milyon asker cephedeyken nasıl seçim yapılacak ülkede? Yani anlamak zor. Daha dehşet verici olan şu: Trump ve ekibi Ukrayna'nın kaybetmesini istiyor. Düşünsenize, Ukrayna kazansa bu anlattığım hikaye, demin anlattığım hikaye darmadağın olacak. Biden haklı olacak. İyi ki yardım etti ki Ukrayna kazandı olacak. Bu Trump'ın işine gelmiyor. Kaybetmeli ki bangır bangır anlatmalı. Gitti 350 milyar dolar çöpe gitti diye bunu anlatmalı. Yani Trump siyasi anlatısının hayat bulması için neredeyse Rusya yanında savaşa gidecek o derece. Dolayısıyla Trump kendi siyasi ajandası için Ukrayna'yı yem ediyor. Sahada gerçekler farklı. Resmen Ukrayna'nın kazanmamasını istiyor. Buna direnen Zelenski'yi de koltuğundan etmek istiyor. Yani Trump'ın siyasi çıkarları ve tabanına anlattığı yalanlar yüzünden demokrasilerin ve Avrupa'nın güvenliği tehdit altında.